Evimi, yerimi, yurdumu hep terk ettim. yirmi iki senedir İstanbul'da, Esenyurt'ta yaşıyorum. Benim oğlum yapmaz dem- demesinler. Çünkü her evlat, yani dışarıda kalan bir çocuk her şey yapar. Dört dörtlük bir çocuktu. Namazındaydı. Kur'an'ı okuyordu. Ama uyuşturucuya düştü. Hepimizi unuttu. Ailesini, babasını, annesini, kardeşlerini, kimseyi tanımaz oldu. Gelirdi benden para isterdi. İster olsun ister olmasın. İlla annem bulup vereceksin. Biliyordum, bile bile zehir içmeye gönderiyordum oğlumu. Diyordum ya Rabbi, ya benim canımı al ya da Mesut'un canını al. Birim, yani birimiz ölelim ki artık kurtulayım. Yani insan artık bıkıyor, hayattan bıkıyorsun. Ne yapacağını şaşırıyorsun. Evladınıza sahip çıkın. Ben yandım, siz yanmayın. Başka anneler yanmış.